Ben sana bir şey söyleyeyim mi Berke? Tarihe geçecek bir operasyon yaptım. O İsmail Bey var ya, ondan dünyanın en karizmatik adamını çıkardım. Bre bre. Kafa çalışıyor abi.
Havuç kafaya, o yüzden çalışıyor.
O zamanlar havuçluğun zirvesindeydim.
Havuç uşağım, e, biraz fiyakalı çek de görüntü güzel olsun değil mi? <laughs>
Görüntüde problem yok da asıl problem seste.
Uy, o ne demek oluyor uşağım?
Sana dublaj yapmak lazım İsmail abi.
Nasıl yani?
Yani sen konuşur gibi yapacaksın ama başkası konuşacak.
İyi de kim konuşacak uşağım?
Vallahi sesi gür, konuştuğu zaman yeri göğü inleten biri olmalı.
Öyle biri var mı ki uşağım?
Çaylar. Tavşan kanı bunlar. Son çaylar. Sekiz trilyon çıkınca çay may yok. Ama merak etmeyin, sizi de kurtaracağım bu hayattan.
Sesi güzel biri, sesi güzel biri. Kim var öyle biri uşağım?
Buldum.
Uy.
Hüseyin abi.
Bizim çaycı Hüseyin mi?
Onun sesinden etkilenmeyecek kadın yoktur İsmail abi.
Doğru diyorsun uşağım. Dur ben onu bir arayayım bakayım.
Alo.
Alo. Hüseyin uşağım.
Aa, partiler falan. Siz o zamanlar ne eğlenmişsiniz.
Vallahi evet. Ama yani Selçuk Bey'in partileri de unutulmazdı.
Ya tabii.
Yarın bu manasız kutlama yüzünden erken de bırakmaz bizi.
Kuaföre falan da gitmek lazım.
Duydunuz mu? Yarın kutlama varmış.
Evet, maalesef Selçuk Bey parti veriyor.
Kimselere söyleme dedi. Herhalde çok büyük bir şey yapacak.
Ay, hiç sanmıyorum. Selçuk Bey yılbaşı partisi yapacağına yatırım yapar.
Ay keşke yatırım yapsa. Biz de hiç değilse kuaföre gideriz.
Buyurun Hüseyin Bey.
Selamünaleyküm. Nasılsın Duygu?
İyiyim Hüseyin abi. Emine abla nasıl tanıştığınızı, ilk günler ne kadar güzel sözler söylediğini anlatıyordu.
O kadar vurduk kafasına, daha unutmamış mı? Havuç nerede?
Prezentablayı.
Hayrola?
Hüseyin abi, senin sesine ihtiyacımız var.
Ne yapacaksınız benim sesimi?
İsmail abinin birini etkilemesi lazım da seni kullanacağız.
Havuç, gözünü seveyim bana Tunavuş muamelesi yapma ya.
Öyle deme Hüseyin abi. Sen T R T ana haberi sunacak adamsın.
Dur uşağım dur. Önce benim işi halletsin, sonra sunar haberleri de.
Bak Duygucuğum, sen sen ol, erkek milletinin sesine güvenme. Hemen etkilenme, inanma, bakışlarına aldanma, sözlerine kanma, kendine ezdirme, feminist ol.
Merak etme Emine abla, ezdirmem ben kendimi.
Hüseyin ezer, onun gibilerden uzak dur.
Al, bu senin, bu da senin. Şimdi ikisinde de aynı şeyler yazıyor. İkiniz aynı anda başlayacaksınız okumaya. Sen ses çıkarmayacaksın. Yalnızca ağzını oynatacaksın, tamam mı?
Uy, benim kafam karıştı da.
Hele ben hiçbir şey anlamadım.
Bakın şimdi yapmanız gerekeni bir daha anlatıyorum.
Ben hazırım uşağım.
Tamam tamam.
Tamamdır.
Başla.
Merhaba, benim adım İsmail. Genç bir iş adamıyım. Bakımlıyım. Her sabah yıkanıp her tarafımı deodorantla spreylerim. Ağzım lavanta bahçesi gibi her zaman mis gibidir. Sizinle en kısa zamanda görüşüp sizi daha yakından tanımak isterim.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.